Şeref ve onur duyduğum davamı dünyevi hiçbir menfaate değişmem, değişmedim.
Önümüzde bir yerel seçim var. Bu yerel seçime bir an önce hazırlanabilmek ve o yerel seçimlerde başarı elde edebilmek adına kongrelerimizi tamamlayıp en kısa yoldan yerel seçimlere hazırlanmanın formülünü bulmak lazım. Bunun hazırlığını yapmak lazım. İşte şu anda Milliyetçi Hareket Partisi Genel Merkezi ve Sayın Genel Başkanımızın yapmak istediği de bu. Bir an önce il kongrelerimizi bitirip, büyük kurultayımızı gerçekleştirip ondan sonra da yolumuza devam edeceğiz.
Dört yıldır emek ettik, birçok çalışmaya imza attık. Bununla birlikte Çanakkale'mizde özellikle Covid döneminde yaşanan sıkıntıları bertaraf etmek, halkımızın bu hususlardan daha az etkilenmesi adına önlemler almak için kamusal alanla birlikte ortak çalışmalar yürüttük. Zor dönemlerde. Bunun haricinde Covid'den çıkılan dönemde Milliyetçi Hareket Partisi Genel Başkanımızın talimatlarıyla sahanın büyük hattında bütünsel çalışmalar gerçekleştirdik. İl il anlatma ve aydınlatma toplantıları, ilçe ilçe istişare toplantıları, köyün benim toplantıları ile birlikte yine hazırında Sayın Divan'da yer alan kıymetli büyüklerimizle Çanakkale'nin büyük hattına ulaştık. Bunlarla birlikte on dört Mayıs ve yirmi sekiz Mayıs seçimlerinde Milliyetçi Hareket Partimizin bir oy fazla alabilmesi için sahada aktif şekilde çalışmalar gerçekleştirdik. Bunu siz değerli hazırınla birlikte yaptık.
Resim alın arkadaşlar, güzel bir resim. Şöyle yapalım.
Çanakkale'mizin sembollerinden, büyük mücadelenin örneklerinden Sayın Arz ederim.
Allah razı olsun. Sağ olun.